Selamlar sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Şu anda Sincan Belediyesi Matematik Müzesi'ne geldik. Umarım açıktır. Ee, şöyle arkada göstereyim. Sincan Belediyesi Matematik Müzesi'ne eşim Belma Atamtürk'le birlikte geldik. Bir daha salla. Evet, şimdi Matematik Müzesi gezeceğiz. Matematik Müzesi ne kadar gezilebilir? Gireceğiz, göreceğiz bakalım. Sonuçta ilme, bilme saygılı olmak lazım. Matematikle aram iyi olmasa da dünya matematik üzerine dönüyor. Gezeceğiz bakalım. Şimdi arkadaşlar, e, ortam küçük ve kalabalık. Çok video çekmeye müsait değil ama bazı önemli bir iki detayı göstermek istiyorum. Şu Sezar şifrelemesi denilen, e, yani Julius Caesar tarafından kullanılmış olan şifreleme tekniği. Tahmini olarak şöyle, misal buradan e, istediğiniz A'yı mesela C'ye denk getirdik. Diyelim ki e, Atamtürk yazacağız. T nereye denk geliyor? T Ü'ye geliyor. Yani Atamtürk yazacaksın. A'yı getirdin. C'ye C yazıyorsun. Atamtürk'ün T'nin yerine R yazıyorsun. Böylece harfleri yer değişmiş oluyor ve bu Julius Caesar tarafından ilk defa dünyada Romalı lider Gaius Julius Caesar tarafından kullanılmış olan ilk kriptolojik fikirleri yer değiştirme, harf değiştirme şifrelemesi. Bu ilginç geldi. Aliye Kuşçu'ya ait bilgiler tam üzerinde duruyor. Şöyle genel bir şey alayım. Matematikle ilgili değişik şeyler var ve aileler, çocuklar genelde çok dolu. Şöyle çocukların bilgi alabileceği mesela Mimar Sinan Köprüsü. Bak bu da tarihle alakalı, bunu da göstermek istiyorum. Büyükçekmece ilçesinde bulunan Mimar Sinan yaptığı tarihi köprüyle alakalı. Ama tabii bozmuşlar, muhtemelen böyle değil. Yani bir köprü görüntüsü vardır diye düşünüyorum. Burada görüntülemek istediğim Biruni'ye ait e, ünlü matematikçi El Biruni. Onunla ilgili ne demiş mesela? Dünyanın enlemi boyunca çizilen bir çizgi düz ve iç bükeyde olamaz. Çünkü kuzeye giden gözlemciye yıldızlar az görüneceği yerde aksine artmaktadır. Bu meridyenin dış bükey olduğunu göstermektedir. Bu enlem içinde geçerlidir, boylam içinde. O halde dünya yuvarlaktır. Yani El Biruni dünya yuvarlaktır demiş matematiksel olarak. Dünya düzdür tartışmaları oluyor ya bu ara. Bence saçma ama onlara cevaben bunu da görüntülemiş olalım. Tekrar şöyle e, değişik matematikle alakalı ki ben matematik özürlüyüm biraz, kimse kusura bakmasın.
Yani çocukların, özellikle aileler çocuklarıyla geliyor. Onların değişik görseller var. Şimdi arkadaşlar merhaba. Sincan Belediyesi'nin e, hayvanat bahçesine geldik. Eşim Belma Atamtürk'le beraber. Şimdi hayvanları tek tek videoya almaya çalışacağım ama burası ilginç. Bu bildiğimiz hindi, yani culuk da denir. Ee, şimdi bunu niye çekmek istedim? Bakın şimdi. Ben anlaşabiliyorum. Çıkardığım sesle cevaplarını alacağım. Bak şimdi. Bu sese kayıtsız kalamıyorlar. Çünkü yavru e, hindi sesi çıkarıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, tanıta tanıta mümkün mertebe gidelim. Kıvırcık tavuk. Şimdi bu tavukları, horozları e, cinsini bilmeden besliyoruz. Aslında normal hayatta çok görüyoruz. Ama bunların da tabii türleri, cinsleri var ve çok da güzeller. Mesela bu kıvırcık tavuk diyor şu anda. Maşallah, devam edelim. Bak bunlar ilginç. Peç tavuğu. Görseli güzel tavuk arkadaşlarım. Genelde tabiatta hayvanların erkekleri daha süslü oluyor. Muhtemelen şu gri olanlar erkek, beyazlar dişi. Hayvanlar aleminde böyle erkekler daha gösterişli, daha süslü. Oradan da erkeğe dişiyi ayırt edebiliyorsunuz. Normalde şu arkadaş dişi. Hanım abla merhaba. Saçını süpürge etmiş hiç. Bu kadar erkeğin arasında. Evet, şunun ismi ilginç. Mesela bunu çok görürsünüz. Ee, rak tavuğu, yani kaya tavuğu, dağ tavuğu. Yani normalde çok gördüğümüz kümeslerde bir tavuk cinsi ama normalde herhalde tahminimce, tam bilgili olanlar daha iyi bilirler. Tabiatta böyle kayalık yerlerde yetişiyor ve zaten kamuflaj desen de bunu anlatıyor. Ee, olduğu için sonradan evcilleştirilmiş, ıslah edilmiş. Normalde herhalde kayalık yerlerde olan bir, ondan kamufle olabilmek için de deseni o şekilde olan bir tavuk. Evet, devam ediyoruz. Şimdi horoza geldik. Brahma tavuğu. Of. Ay maşallah be. Ay maşallah. Şimdi arkadaşlar bu denizli horozu, denizli tavuğu ve bu horozlar dünya çapında uzun ötmeleriyle meşhur. Ki öterken bayılıyor arkadaşlar. O derece yani.
Arkadaşlar bu da Brahma tavuğu vardı demin. Onun light Brahma tavuğu diye geçiyor. Maşallah çok güzel hayvanlar. Sevgili arkadaşlar, denizli horozunun sesini duyuyoruz. Fizan tavuğu. Bu arkadaşlar şeyden hatırlayabilirsiniz. Instagram'da bunlara böyle espri olsun diye bir dans videoları falan çekiyorlar. Oradan hatırlarsınız. Sanki kuaföre gitmiş gibi arkadaşların çok hoş bir kafa yapısı var. Ben tel örgülerden görüntüleyebildiğim kadarıyla görüntülüyorum. Şöyle biraz daha geniş alalım ki netleme sorunumuz var. Devam edelim. Evet. Fizan tavuğu. Bak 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 bak. Bu kuaförde özel bir ilgi görmüşler. Campine Brakel tavuğu. Bunun ismini bilmiyordum. Buradan öğrendim. Çok gördüğüm bir cins değil. Endonezya kökenli cemani tavuğu, kara tavuk. Bunların şöyle bir rivayet vardı. Yumurtası da siyah oluyor diye. Tabii ki o doğru değil. Siyah yumurta bilmiyorum ben. Renginden dolayı siyah yumurtladığı söyleniyordu. Ama zaten böyle otantik hayvanlar çoğunlukla balıklar, şunlar bunlar Endonezya o civardan geliyor. Şimdi arkadaşlar bu hayvanların e, türü hakkında çok detaylı bilgi veremem. Bunlar beni aşıyor. Böyle tavuktur, bilmem horozdur falan veriyoruz ama e, çok da insan canlısı bir arkadaş bunlar. Geyikler. Şöyle sevmeye çalışalım bakalım. Gel, gel, gel seveyim, gel maşallah gel. Gel. Gel bismillah, bismillah, gel, gel küçük gel. Oh, küçük, küçük, küçük. Her zaman olduğu gibi maalesef ki hayvanlar aleminde mesela şu dişi neden süslü bir kuyruğu yok? Ama şimdi erkeğe göstereceğim. Şu erkek neden? Renkleri belirgin ve süslü bir kuyruğu var. Evet, beyazı açtı kuyruğunu. Dişi var etrafta, muhtemelen onun için açtı. Oy maşallah, şuna bak bak bak. Biraz da yakından görüntüleyelim.
Şu beyaz olan albino. Evet, her şey
Evet, flamingolar, meşhur flamingolar. Bir zamanlar Flamingo Yolu diye bir dizi vardı. Bu flamingolar koruma altında bildiğim kadarıyla. Şu anda hatırlayamıyorum. Bunların böyle e, kendi kafalarını mı kanattığına dair bir şey vardı ama neydi onun aslı onu hatırlayamıyorum. Hatırlasam anlatırdım. Maşallah güzel hayvan ya.
Görüntülemek istedim isminden dolayı. Bak bak bak, iyi denk geldi, uçarak geldi arkadaşlar. Ey maşallah. Yeşilbaş ördeği. Yeşilbaşlı goel ördek. Ne yapıyorsunuz? Bir de şu sarılar da ilginç ha. Bak yakından videoya alma şansım olduğu için bunları da görüntülemek istedim. Aslında ördek ay severim ya vallahi. Maşallah. Gururuk. Yeşilbaşlı goel ördek. Bunlar sarıların cinsi ne onu bilmiyorum ama. Ben tanıyorum bunları diyorum. Şu sarı gördüğünüz ördekler angut. Ma, e, ma diyorum. Meşhur. Meşhur angut. Aslında bu yanlış kullanılan bir tabir. Bunlar gayet zeki hayvanlar. Angut ördeği. Şimdi ben bu hayvanı bir yerden hatırlıyorum dedim. Sonra aklıma geldi. Kung Fu Panda filminde vardı bu karakter. Ee, neydi adı? Turna kuşu. Yes. Turna kuşu. Bunlar uçarken de gördüm ben. Şöyle. Bak bu <laughs> arkadaş şu sürekli tırmanan vervet maymunu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. O gözükmüyor ama şurada yakında bir tane vardı oturuyorsa. Yok, şuradaydı arkadaş, yemiyordu. O da gitmiş.
Arkada.
Arkaya gitmişler. Bak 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 bak, ta arkada, en arkada. Şurada var bir tane, onu bir görüntülemeye çalışayım. Bir bak bakayım buraya, bir gel buraya, gel gel gel, bisküvi verelim gel. Demin bisküvi yiyordu, alıp yukarı çıkıyordu. Bunlar var ya yakında e, Tayland'daydı galiba. Tayland'ı ele geçirmişlerdi bu cins maymunu herhalde. Turistleri muristleri mahvediyorlardı ya. Arkadaşlar Ankara kedisi ve bizim tahminimize göre bir tane Van kedisi var. Çünkü gözünün biri sarı, birisi mavi. Muhtemelen Van kedisi o ama Ankara kedisi de olabilir.
Şu olabilir.
Yani bizim evde malumunuz her türlü hayvan var ama bir kedi yok. Yakında herhalde bir Ankara kedisine sahipleneceğiz gibi gidişte. Çok tatlılar çünkü. Van kedisini yaşatmak biraz zor ama Ankara kedisi buranın Ankaralı kardeş diye. Muhtemelen bu da turna kuşu ama görmememiz için her tarafı kapatılmış arkadaşım. Vardır bir sebebi. A, turna muhtemelen ama erkek turna mı? Dur şöyle zoomlayalım. Hoppa, çok daha değişik.
Mısır kazı. Şu bildiğimiz kazlar var ya, onlar beni çocukken çok kovalardı. Tıs eder gelir ısırır. Zamanında bunlar savaşlarda, yani bu mısır kazı değil ama beyaz olan bildiğimiz kazlar savaşlarda e, nöbetçi gibi kullanılmış. Çünkü düşman askeri yabancı birisi girdiğinde bu bölgeye tıslayarak, bağırarak tepki verdiğinden uyanıyorlarmış. Savaşta da kullanmış. Bunlar da onların mısır kazı cinsi. Şöyle bir eğilelim bakalım. Kızacak mı? Çok sinirlidir kazlar ya. Çocukken çok kovalıyorlardı beni. Çekelim bakalım tavus kuşunu. Gel. Bu kadar yaklaşmamıştım hiç tavus kuşuna. Kaçtı. Ama şurada var. Tavus kuşu nasıl çağırılır la? Gel bili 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 bili. <laughs> Cü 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 cü. Bizim çevremizde her dakika gördüğümüz bir hayvan değil ki bunu çağırmak. Gel cü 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 cü. Bili bili bili. Cahilliğimizden değil ama kaç kişi hayatında tavus kuşu çağırmıştır ki? Cü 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 cü. Gel bili bili. <laughs> Ay biriniz kuyruğunu açsanıza ya. Evet, şimdi geyiklerin çok da bilgi sahibi olmasam da geyikler hakkında ama bu kızıl geyik. Onu okuduk. Ee, tabeladan kızıl geyikmiş. Arkadaşlar bu çalı kangurusu diye geçiyor. Kanguru çok da gördüğümüz bir hayvan olmadığı için tabii dikkat çekici. Çalı kangurusu biraz daha normal Avusturya, Avustralya kangurularına göre daha küçük. Kanguruya dokunuyorum şu anda. Kanguru sevme şansınız var mıdır? Ben şu anda ay maşallah seni. Ay kanguru sevdim, Allah'a çok şükür nasip oldu ya.
Gel. Gel. Bıdık. Bıdık.
Dikkatini çekeyim mi biraz? Gel gel. Cüce kanguru diye geçen bunlar mı herhalde? Avustralya'dakiler daha büyük. Keseli e, biliyorsunuz bunlar. Yavrusunu kesesinde taşıyor. Ki yavrusu da içerideydi, onu da görüntüledim. Ya Rabbim neler yaratmış. Şu güzelliğe bak ya. Yapmaya çalışalım. O kanguruların bir tanecik beyaz. Bir de şurada yavru olduğunu düşündüğüm. Belki yavru da olmayabilir. Anne de olabilir. Bir kanguru daha var. Şu arkadaş. Bakalım daha zoomlayabilecek miyiz? Yavru oluyor daha minik. Bizim evde de var bir tavşanımız. Benekli. Ama tabii bunun cinsini okumadım. Farklı bir şey. Angora tavşanı mı acaba? Dur lan şeyi görüntülüyoruz. Angora tavşanı olabilir çünkü çok tüylü. Ama benekli özledim. Eve gidince seveceğim ya. Bizde de var bir tavşan.
Keçi yavrusu. Ay maşallah şu minicik ya. Minicik minicik. Sevemiyorum, yetişemiyorum. Gel gel. Gel minik gel. Gel ay maşallah gel. Me. Minik.
Yok sana vermem, sen çok yedin.
Minicik gel. Ufaklık.
Dur lan küçüğüne. Ha? Ana vuruyor lan yavruya vuruyor. Çok sıkı. Sana vermem, sen çok yedin.
Bak bak kayaya tırmanıyor. Şeye tırmanıyor. Bak bak yukarıya. Keçi işte. Bunlar da yabani keçi gibi sanki. Allah'ım bak bak boynuzlarına. Allah'ım sen. Tövbe tövbe. Şu ufaklığa ne dersin sen? Ufacık ama tırmanmaya geldim mi? Of. Şu anda bir deve kuşu arkadaşla sohbet halindeyiz. Yani bunlar var ya ne bulsa yiyor. Bizi de yeme lan.
Bir tane de arkada var.
Ya bu bak aynı şey burada da geçerli. Mesela bu hayvan dişi, tüylerin renginden belli. Şu arkada var bir tane gösterişli siyah beyaz, görebiliyor musunuz? O arkadaş erkek. Ama bu arkadaşlar, yani söylemek istemiyorum. Çok acayip bir neyse ses çıkarıyorlar. <laughs>
Geliyor geliyor. Sallana sallana geliyor.
Yani sohbet ediyoruz deve kuşuyla şu anda.
Gel lan buraya. Gel gel.
Şimdi bu arkadaşlar acayip koşuyor. Bunların üzerine binip yarış yapılan yerlerde, memleketlerde mevcut. Ve normalde sinirlendiği zaman mesela çok hızlı koşuyor ve e, tekmeleyerek rakibini saf dışı bırakıyorlar. Yani insanı öldürebilecek derecede tekmeleri olduğunu biliyorum. Şu anda görevli tarafından içeri alınıyorlar. Muhtemelen beslenecek olabilir. Evet arkadaşlar, şu deve, şu lama. Şu arkadaşların tükürme huyu var. Şimdi öbür taraftan yaklaşabilirsek bakalım bize de tükürecek mi? Bu da deve. Şöyle oba. Zamanın birinde bir vardı böyle bir hayvanat bahçesinde deve arkadaşım sohbet ettiğim. Çok hoşuma giderdi onunla sohbet etmek. Çok ilgi gösterirdi. Şimdi o lamaya bir yaklaşmayı deneyeceğiz. Bakalım bize de tükürecek mi? Şimdi biraz daha yakından görüntüledik. Bu develerin ayaklarına dikkatinizi çekiyorum. Zoom yapabilirsem. Şimdi kumda batmamaları için Rabbim böyle yaratmış. Şöyle ayakları yayvan ve şöyle açılabiliyor. Tam gösterebilecek miyim elimi? Şöyle açılıyor. Parmakları.
Yani bu arkadaşların bu dinimizde de biliyorsunuz çok fazla e, yeri var, hikayesi var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinin yeri, evinin yerini Medine'de belirlenmesi bir deve sayesinde oluyor. Deveyi serbest bırakıyorlar. Nerede durursa oraya yapacağız diyorlar ve bir noktada yürüyor, duruyor. O yüzden severim. Ay maşallah, bak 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 bak. Maşallah sana, maşallah. Gel gel. Geliyor arkadaş. Ay maşallah. Ay maşallah, hoş geldin. Hoş geldin sen. Sen hoş geldin. Ay maşallah, dur lan bir şöyle bir.
Fotoğraf.
Bu arkadaş lama. Bunların tükürme huyu var biliyorsunuz. Acaba kendimize, çarkımıza tükürttürebilir miyiz diye geldik ama yattı kalkmıyor arkadaş. Maşallah. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Ay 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 ay. Evet şimdi dostlar, bunlar da videoya almak istedim. Sülün, meşhur sülün. Avcı arkadaşlar bunlar da vuruyor. Yaz günah ya, şu güzelliğe bak hayvanların. Gümüş sülün. Yani bu da sülün, altın sülün. Şunu videoya çekmek istiyorum. Renge bak maşallah. Maşallah maşallah. Lan kedi. Altın sülün. Erkek dişisine kur yaptığı için boğaz bölgesine dikkat edin, biraz zoomlayalım. Hoppa, şimdi boğaz bölgesine bak ne güzel hale getiriyor. Şu dişi, bu da ona kur yapan erkek kendini yakışıklı gösteriyor. Bak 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 boğaza bak maşallah. Bu arkadaş tilki ama uyuyoruz. Çok da hareket halinde görüntülemiyoruz. Şöyle yukarıdan. Biraz da zoom yapalım. Haydi bakalım. Evet. Tilki. Bu arkadaşların namı kötü olsa da aslında çok cana yakın hayvanlar bunlar. Bunlar rakun, hep televizyonda gördüğümüz hayvanlar. İyisi iyidir, kötüsü çok saldırgandır. Yani şey gibi, bizde mesela kedi köpek nasıl çok? Özellikle Amerika'da da bunlar böyle sokaklarda geziyor, evlere giriyor vesaire vesaire. İyisi çok cana yakın ama kötüsü de çok yapışkan, zarar verici bir hayvan. Şimdi bu leylekler niye burada? Çünkü göç mevsiminde göçmeler lazım. Bunlar muhtemelen yara almış, tedavi görmüş leyleklerdir. Öyle tahmin ediyorum, bunları da tabiata bırakıyorlardır. Çünkü göç eden bir hayvan ve zamanı, göç zamanı geçti. Sıcak bölgelere göç ediyorlar. Bu arkadaşlar kuğu, demin kavga halindeydiler, yakalayamadım görüntüyü. Baya baya kavga ediyorlardı. Şunlar ördekler de var, kuğular da var. Büyük olanlar kuğu.
Şurada bak iki tane kuğu. Daha yakından görüntüleyeceğim. Birazdan fotoğraflayacağım. Evet, ördek, pardon ördek diyorum. Kazlarla beraber. Yo, ördek mi lan onlar? Ördek. Şu iki arkadaş kuğu. Demin ördekler şurada kavga ediyordu. Fena halde kavga ediyorlardı. Değişik cinsli ördekler de var ama şu iki arkadaş kuğu. Şimdi bu kazlarla bir konuşmayı deneyelim. Bunlar çok öfkeli arkadaşlar ve dişleri var. Biraz evvel cevap veriyordu bu sese. Hadi bir cevap ver. Demin cevap veriyordun ya videoya çekerken. Demin tıslıyordu bana, kızıyordu. Kızıyordu, kızıyordu, kızıyordu. Çocukluğumuzun kabusu. Tıslayarak gelirdi peşimizden. Dişleri de var bak, görebiliyor musunuz? Dur bir bakayım, zoomlayayım. Can yakar mı bilmiyorum. Hiç ısırılmadım ama çocukken kabusumuzdu. Kaçıyorduk köyde. Şurada dişleri olduğunu görüyorum. Dinozorların günümüzde yaşayan en yakın akrabası kertenkele, timsah falan değil, kuş türleri olduğu söyleniyor ki bana sorarsanız en yakını kazlar herhalde. Dişlerinin yapısı falan dinozorların akrabası. Hadi bir tısla lan, demin tıslıyordun ya. Bak şimdi bir selam verdik. Bu arkadaş koştura koştura geliyordu. <laughs> Sallana sallana badi badi. Bunlar ördek mi kaz mı? Kaz olma ihtimali yüksek. Dur bakalım bir yaklaşalım. Bunlar dişi. Erkeğe de demin şurada siyah beyaz göstereceğim. Dur bakalım şuradan bir ot parçası versek acaba. Ama bunlar tehlikeli. Bunlar tıslayan cinsinden. Kaz türüyse bunlar ördek değil. Kaz türüyse bizi aynen gagalar. Aldı vallahi. Vallahi aldı. Abi bir tane daha geliyor. <laughs> Badi badi geliyor bak bak. <laughs> Ay maşallah sizi yaradana kurban. Şuna bak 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 bak, siyah beyaz bak. Bak şimdi gidelim bir erkeğini gösterelim. Muhteşem bir rengi var. Nerede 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 nerede? Bak aha orada bak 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 renge bak. Ayt be aslan aslan. Evet, bunlar meşhur Ankara keçileri. Bu arkadaşları şöyle görüntüleyelim. Hatuncum keçiyle konuşuyor şu anda. <laughs> İki keçi.
İki keçi gel. Lan gelsene. Ya fıstığı.
Hayret, iki keçi anlaşamadılar. Dillerinden anlamadılar. Ben şöyle devam ediyorum müsaadenle.
Gel buraya.
Aa, meşhur Ankara keçileri. Keçi.
Çok keçi var ama şu tarafta özellikle. Oradan mı geçelim? Belma Hanım'ın sevdiği keçi arkadaşın adı cüce keçi. Zaten küçükler. Hakaret gibi olmasın. Cüce bu arkadaşlar. Bak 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 bak. Azıcık sevelim mi? Ne küçük bir geyik türü bu. Belma Hanım tarafından seviliyor. Araları çok iyi.
Parmağımı.
Bak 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 bak, yiyecek parmağını.
Ah, yere ah, ah.
Bak arkadakiler de dikkatli dikkatli bakıyor arkadaşlar. Bak sevdiriyor kendini.
Ne?
Bak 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 bak. Sev beni diyor. Ee, şu anda keçiyle bu darbe almış birazcık şurasından. Ama sen kendini sevdiriyor bu arkadaş, böyle tatlı bir arkadaş. Bak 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 bak. Kaçtırıyor kendini. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Çocukken vardı bir keçi bizim. Evde beni kovalayıp böyle kaçardım. Beni her gördüğünde kovalardı. Şeyin üzerine çıkardım böyle. Odunların üzerine çıkardım. O da çıkardı. <laughs> Keçi ne olacak, tırmanıyor. Şu arkada da var bir sürü keçi. Şimdi bu arkadaşlar beyaz alageyik. Hani Türk filmlerde falan çok adları geçen arkadaşlar bu arkadaşlar. Böyle kendilerini de sevdiriyorlar. Alageyik meşhur. Bak şu çok tatlıymış. Şunu bir görüntüleyelim mi? Müsaade var mı? O beyaz alageyikti. Bu da alageyik bu arkadaşlar da. Yani Türkiye'de özellikle e, dağlarda çok bulunan, maalesef ki vurulan alageyik. Ama filmlerde falan çok konuları geçiyor. Şimdi biraz evvel e, arkadaş seslendi. Bir daha seslenecek mi? Alageyik! Hadi bir daha bir ses çıkar. Tüh, kaçırdık orayı ya. Seslendi hayvan.